Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün yeni videoyla karşınızdayım. Aslında bu benim ilk videom ve, ve YouTube camiasında yeni sayılırım yani. Çok fazla video çekmişliğim yok ve tanımışlığım da yok. Umarım ee, bu benim için güzel bir başlangıç olur. Güzel bir yer ediniriz. Büyüyeceğimize inanıyorum. Desteklerinizi de bekliyorum bu arada. Aslında bu video hem kendimi tanıtmak amaçlı hem de ee, bu yakınlarda Jump etkinliğimiz var. Bir Temmuz'da başlayacak. Ee, bayağı adam topladık aslında. Biraz kitlemiz var. Hem onu konuşmak için hem de biraz kendimi tanıtmak için e, video çekiyorum. Ee, bu arada da Jump'a katılmak isterseniz, bizimle Jump beraber yapmak isterseniz aşağıdaki linklerde daha fazla detay vereceğim. Ve orada Discord sunucumuz var. Discord sunucumuza kas- katılıp benimle iletişime geçebilirsiniz direkt. Şimdi sadede gelelim. Ee, Rise of Kingdoms'a da çok fazla bilgili olduğumu söyleyemem. Ama kendim bildim bileli sürekli bir şey yapmaya, bir şey öğrenmeye, bir şey öğretmeye çalışıyorum. Umarım bu konuda da başarılı oluruz. İnşallah. Bu arada güzel bir Charles Martel bekliyorum ben. dört tane altın anahtarla da Charles Martel çıkmaz ama deneyelim yine de şansımızı ya. Bunları hızlı hızlı geçelim. Arkadaşlar Jump etkinliğimiz şöyle olacak. Ee, daha başlamadı. Bir Temmuz'da başlayacak dediğim gibi. Yavaştan bir hesaplar açılmaya, destekçi hesaplar açmaya başladık arkadaşlarımla. Aslında e, krallığı fethederken, yani fethettiğimiz zaman edebilirsek, e, bence edeceğiz. Yani büyük kitlemiz bence aşırı büyük. Yani kesinlikle edeceğiz. Ettiğimiz zaman tamamen Türk bir krallık olma umudumuz yok. Çünkü nasıl desem, e, Rise of Kingdoms dolar kuru- kuruyla çalışan e, bir oyun ve T L'de dolar olarak yani çok düşük. Ya, ve bu yüzden oyuna para yatıran kitle Türkiye'de çok az. Bu yüzden de hem birlik e, e, sandığının dolması için, bak şurada hediye yerleri dolması için, hem de da oyuna daha fazla para yatıran ve balinaların çoğun dikkatini çekmek için yabancı kitle de olacak, Türk kitle de olacak. Ama yine de herkesin e, kendisine hitap eden güzel bir krallık kurmak peşindeyiz. Umarım da yapacağız. Herkesten destek bekliyorum. Elinden geldiğiniz kadar destek olabilirsiniz bize. İster katılmakla, ister videoyu beğenmekle.
Yani altta yorum yaz-, yazmanız bile, e, bana en ufak bile desteği sağlıyor. Yeni başlamış birisi olarak da bu beni hem motive eder hem de biraz tanınmamızı belki sağlar. Bu konuda da size güveniyorum. Aslında bu video çok uzun olmayacak. Ee, de-, dedim işte bu videonun çekim amacı tamamen kendimi ve Jump'ı tanıtmaktı. Jump'ımız üç bin kaçtaydı? Bir bakalım. üç bin dört yüz altmış dördüncü krallıkta yapacağız. Aslında benim ana hesabım ee, on beş milyon gücün on dört nokta yedi yüz bin gücünde bir hesap. O kadar gelişmiş bir oyuncu değilim. üç aylık bir oyuncuyum. Ve hani bence bu hesabı o kadar umursamak istemiyorum artık. Çünkü nasıl desem herkesin başına gelir. Oyuna ilk başladığın zaman hiçbir şey bilmeden, e, hızlıca her şeyi yükseltmeye çalışırsın. Bir sürü hata yaparsın. Yani bu herkesin başına gelir. Ve benim de yaptığım hatalardan biri de bu hesap. Ha, baktığınızda on dört milyon, e, gücü var. Hiç fena değil. Ve bir milyon askeri var. T dört. Fena değil ama yani üç aylık bir hesap olmasına rağmen, fetih sezonunda olmasına rağmen yani T dört hesap sekiz V I P çok düşük geliyor ve yani tanıştığım her bir insan bu hesabı sal, bu hesabı sal dedi. Hatta Jump'taki arkadaşlar bile <laughs> bu hesabı salmamda ısrarcı oluyorlar. Bilmiyorum nedense. Ve yani krallığım çok eski bir krallık. beş yüz altı yüz günlük bir sunucuda yer alıyorum bak bu hesapla. Ee, ve nasıl desem herkes neredeyse T beş. Yani o kadar güçlü insanın içinde. Tabii rakip de güçlü geliyor ve yani, e, rakip güçlü gelince altı yüz elli dört günlük sunucuymuş bu arada. İşte güçlü rakip, güçlü komutanları var. Teçhizatları var. Benim komutanlarım bile yani altmış seviye bir komutanım yok neredeyse. Alexander Nevsky arkasına Jeanne d'Arc oynuyorum aslında. Ve e, bunu bile basamıyorum X P kitabı olm-, olmasına rağmen. Çünkü yıldız sıkıntısı çekiyorum arkadaşlar feci şekilde. Elimden geldiğim kadarıyla kutuları, e, biriktirmeye çalışıyorum. Bilmiyorum. Seferden giriyorum. Dükkandan bir sürü yıldız alıyorum. Hatta burada para bile duruyor. O kadar yıldız sıkıntısı çektim. Hiçbir şey satın almıyorum. Sadece yıldız satın alıyorum ya. Ara sıra barbar kesiyorum. Bu şekilde gelişmeye çalışıyorum. Ama şu V I P sekiz durumu beni çok yıkıyor ya. Yani on beş milyon gücünde normal bir oyuncunun V I P'si on, on bir, dokuz iken, dokuz, on, on bir iken benim V I P'm sekiz ve hala dokuza bile yaklaşamıyorum yani.
Tamamen free to play bu arada bu hesap. Hiç para yatırılmadı. Sıfır para yatırıldı. Ama yatırsam da ben bu hesap para yatırmayı düşünmüyorum ya. Yani daha bir iyi bir hesaba para yatırırsam daha karlı çıkarız bence. Yani büyüme sermayesi var mesela. Gidip ben bunu alabilirim ama yani nerede büyüme sermayesi? Ya toplam yetmiş k seksen k civarında elmas veriyor yani on dolara on beş dolara. Baktığında iyi geliyor ama hani yetmiş k cevherle bile ben bu hesabı adam edemem yani. Neredeyse otuz k dokuz V I P yaparım. İşte geri kalanı ne yapacağım? on V I P olamayacağım. O yüzden boş yatırım diye düşünüyorum açıkçası. Yani yeni e, Jump hesabımızdan devam edeceğiz videolara da. Sık sık video atmayı da düşünüyorum bu arada. Tabii sizin desteğiniz de bu işin açıkçası değişecek. İşte desteğinize göre ben videoları sık veya geç atma durumunu s-, gözünde alındırarak hani haftada belki üç dört video atmayı düşünüyorum aslında. Bir de dönem de sıkıntılı, e, sınav dönemimiz var. Ama yine de elimden geldiğim kadarıyla sizlere video yetiştirmeye çalışacağım. Umarım da başarılı oluruz. Jump hesabına direkt Çin olarak başladım bu arada. Klasik. Hani normalde Almanya'da başlanıyor ama şundan kaynaklı başlamadım. Şurada, ee, bir saniye, burada var mı benim medeniyet değişimi? Hayır, medeniyet değişimi yok. Ben bir diğer hesaba geçip geleyim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bahsettiğim şey aslında bu. Almanya'nın yani buff'ları iyi, kötü değil. E, eylem puanı dolumu yüzde on veriyor. Kıta eğitim hızı yüzde beş veriyor. Bu güzel bir şey. Sadece sana özel komutan olarak, e, Herman veriyor ve Totem Şövalyeleri veriyor. Şimdi Herman bir okçu komutanı ve biliyorsunuz ki bu, e, özel medeniyetlerde medeniyet seçince özel görevleri yapınca sana seçtiğin, e, medeniyetin komutanın kafasını veriyor ve bu komutan istesen de istemesen de gelişiyor zamanla. Hani ben bu süvari oynayarak Herman'ı hiçbir şey yapmayacağım göz önünde bulundurarak, e, ben Almanya almadım. Çünkü nasıl desem Çin'de, e, Çin'de bu arada özel birim okçu ama en azından hani oyunun başlarında okçu oynamak yerine hani okçu bildiğiniz gibi hem çok fazla hasar yiyen bir kıta. Hani hem, e, Sun Tzu beceri, garnizon ve piyade olmasıyla gayet iş sağlıyor yani. Hem de inşa hızı veriyor. Eylem puan dolumu da veriyor bu arada Çin. O yüzden Çin aldım direkt. Bu arada ben bu hesabı da dün açtım. Ee, ve elimden geldiğim kadarıyla aktif oluyorum. Geliştirmeye çalışıyorum.
Hatta haritayı da göstereceğim size. Ya dün açtığıma rağmen ben gittim. Tüm köyleri keşfettim. Bir de mağaraları da keşfetmeye başladım. Hızlıca bunları da bitireceğimi umuyorum. Gelişmeye doğru ilerliyoruz işte. Videomuz da buraya kadardı. Aslında çok bir söylenecek bir şeyimiz yok. Sadece kendimi ve Jump ekibimizi, Jump'ımızı tanıtmak istedim. Dediğim gibi aşağıdan da daha detaylı bilgi veririm. Discord kanalımıza da katılıp bize katılmayı isterseniz çok mutlu olurum. Hani tabii herkese alınacak bir şeyimiz yok. Çünkü bizim de bir belirli kişi sınırımız var. O kişi sınırı doldu, dolduğu zaman alım yap, alım bitireceğiz. Kota dolduğu zaman alım bitireceğiz. O yüzden bence acele edin derim ya. Tabii katılmak isterseniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.